Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle yumurta challenge yapacağız.
Yapacağız.
Hadi başlayalım.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Yaprak ve Toprak sizler için yumurta challenge oynayacak arkadaşlar. Biliyorsunuz TikTok'ta çok fazla izlendi bu challenge. Biz de yapmaya karar verdik ama biz biraz farklı yapacağız. Sonunda bir cezamız olacak tabii ki.
Acı biber.
Evet.
Evet, acı biber turşusu.
Evet.
Yenilen ne yapıyor?
Yiyor.
Acı biberleri yiyor tabii ki.
Ama acayip acı.
Ya ben küçüğüm. Ben küçüğüm, suyundan içeceğim.
Suyundan mı içeceksin?
Çok acı ama.
Bakalım kim yenilecek? Belki de abin yenilir. Orasını bilemiyoruz. <laughs>
Evet.
<laughs> Başlayalım.
Hadi başlayalım mı?
Hadi hep beraber başlayalım.
Evet.
Evet. Ama biraz hızlı oynayacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Şöyle koyalım. 3, 2, 1.
Biraz daha hızlı oynamanız gerekiyor. <laughs> Hadi bakalım, acaba kim yenilecek? Şu anda çok iyi gidiyor Yaprak ve Toprak. Acı biberi bakalım kim yiyecek? Ama siz hiç yenilmiyorsunuz. <laughs>
Şöyle yapalım. Oy.
Hep masaya değil, bir de yumurtaya vurun bakalım. <laughs>
Aa, vurdu, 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 vurdu.
Hayır.
Vurdu, vurdu.
Sadece değdi.
Tamam, sadece değmiş. Hadi bakalım, sadece değmiş.
Tamam, tamam.
<laughs>
Aa.
Ya neyse.
Hayır, daha vurmadın ama, tamam. Kırılmadı ama yumurtan kırılmadı.
Hayır, hayır, hayır.
Devam et. Devam edin oyuna bakalım. Kırılmadı yumurtan.
Hadi.
<laughs> Bakıyorum da acı biber yemeye çok isteklisin Yaprak Hanım.
3.
Hayır, acı biber yemeyeceğim. Suyundan içeceğim.
1.
Öyle mi? Tamam, hadi devam ediyoruz bakalım, devam ediyoruz. Bakalım kim kıracak yumurtayı. Çok iyi gidiyorsunuz. Biraz daha hızlı oynarsanız olacak bu iş. <laughs> Hızlı, hızlanın, hızlanın, hızlanın. Hızlı, biraz daha hızlı.
Aa.
<laughs> Hızlanın hadi.
Ya. Yaprak kendini tutma. Yumurtaya vuracaksan da vur.
Ha, evet, vuracaksanız vurun yumurtaya.
Aa, ya kırılmadı ya.
<laughs> Yaprak bu ikinci oldu ama.
Kırılmadı ya.
Bir tane vur kır istersen. <laughs>
3, 2.
Çünkü vurdun ama yani hızlı vursaydın o kırılacaktı o yumurta.
Ey ya. <laughs> Ya ya. Ya niye kırılmıyor bu yumurta ya?
<laughs> Yaprak biraz yavaş vuruyor herhalde.
Kırılmayan yumurta.
Yaprak normalde yenildin yani bu şartlarda.
Evet.
Ama yumurtayı kırman gerekiyor. Neden kıramıyorsun? <laughs> Hadi son bir kez daha oynayın ama böyle sert vur, tamam mı?
<laughs> Kırılmaz yumurta. Bak böyle benim gibi böyle vur.
Yani yumurta kırılır pislenirim diye korkma.
2. Üstümüz.
Tamam mı? Sorun değil, yıkarız.
3, 2, 1.
Hızlı, hızlı. Hızlı.
Allah! Ya tam tutuyordum, şöyle tutuyordum.
<laughs> Yumurta yere düştü ve kırıldı. Kim yenildi?
Tam şöyle tutuyordum.
Kim yenildi? <laughs>
Yaprak.
Böyle olmadı ama.
Hayır, ben yenilmedim. Kendisi düştü.
Evet, kendisi düştü. Şimdi ben bir tane daha yumurta getiriyorum o zaman. Devam edeceğiz.
Ben getirelim.
Hadi getir bakayım bir tane daha yumurta.
Ya bu niye yumurta kırıldı? Ben de bunu götüreyim bari.
Tamam, götür hemen gel.
Aldım geldim. Şimdi tabağa koyuyorum.
Evet, hadi bakalım. İkinci yumurtamız geldi. İlki çünkü kimin yenip yenmediği belli olmadı arkadaşlar.
Evet.
Yere düştü, kırıldı çünkü. İkinci yumurtayı getirdik. Hadi bakalım.
3, 2, 1.
Başlıyoruz. Yaprağı bu arada hıçkırık tutmuş. <laughs> Toprak çok kararlı. Yenilmeyecek herhalde.
Ay kırdı, kırdı.
Hani kırıldı mı?
Kırdı, kırdı, kırdı.
<laughs> O tam kırılmamış ki ama.
Of tamam ya.
Yaprak çok yavaş vuruyor ya. Yaprak neden o kadar yavaş vuruyorsun?
Ben bir vuracağım.
Hadi devam edin, devam edin. Devam edin.
3, 2, 1.
Korkuyor, vurmaya korkuyor. Elim kirlenecek diye. <laughs> Hızlı, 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 hızlı.
Ay.
Hızlı. Aferin kız.
Hadi.
<laughs> Devam et, devam et.
Hadi.
Toprak.
Ne?
<laughs> Kız!
Ay.
Ya!
<laughs> Göz göre göre nasıl vurdu?
Ben şaka yaptım.
<laughs> Nasıl şey?
İlk bir durdu böyle, sonra vurdu.
Nasıl şaka yaptın kız? Vurdun işte, kırdın yumurtayı.
Şaka yaptım ama.
<laughs> Şaka mı yaptın?
Ben görmüştüm ama öylesine yaptım.
Ay, ellemeyin yumurtaya.
<laughs>
Elleme Toprak, tamam. Evet, sıra cezamıza geldi. Sıra cezamıza geldi.
Evet.
Ben şimdi hemen bir ara verelim. Orayı bir toparlayayım yumurtaları. Ondan sonra cezamıza geçiyoruz arkadaşlar.
Ben ellerimi yıkayayım.
Evet. Evet.
Arkadaşlar yandım.
<laughs> Şimdi sıra cezamıza geçti.
Evet.
Biliyorsunuz ki Yaprak yumurtayı kırdı.
Evet.
Oyunda yenildi. Üstüne dökeceksin. Yavaş, abin açsın istersen.
Tabii ben ondan almayacağım, suyundan alacağım ben.
Evet, şimdi biberden yemeyecek misin?
Ben biberden yiyeceğim.
Ama cezalısın.
Ben biberden yiyeceğim. Güzel değil mi onun tadı?
Acı gibi.
Acı mı? Acı gibi.
Suyu gayet tatlı.
<laughs> Öyle mi? Biberden de al bakalım. Bir tane ısır bakalım biberden de.
Çok az bak, minnacık.
Ama cezalısın.
Gel. Bak küçük veriyorum sana.
Aa, suyu da acı.
Suyu da mı acı? Ama cezalısın. Bak abin senin yerine yiyecek. Bak şimdi yenilmediği halde abin biber yiyecek bak.
Al al. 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 Arkadaşlar çok acı.
<laughs> Çok acı değil mi? Bu biberler arkadaşlar bizim kendi bahçemizden topladığımız biberlerimiz. Çok acı gerçekten, zehir gibi. <laughs>
Ben bir tane daha aldım.
Toprak iyi misin? İyi misin? Nasıl?
Çok acı.
Çok mu acı? Nasıl acı?
Aa, bunu ısırmış.
Evet, bir diline değdir istersen bakayım.
Hayır.
Çok acı.
Biraz cezanı çek ama. Biraz cezanı çek bakalım.
Çok mu acı?
Bir değdir bakalım, bir değdir diline. Bir değdir. Değdirdin mi? Değdir.
Isır bir.
Sevdim ve yiyorum.
Isır o zaman, ısır bakayım, ısır.
Çok acı.
Aa, abin yandı bak. <laughs>
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Neyse, cezanı çok çekmedin ama hadi bakalım, neyse. Affedelim seni bari. Abisi affediyor muyuz?
Evet.
Cezasını çekti, kabul ediyor muyuz?
Evet.
Evet.
Ediyoruz. Hadi bakalım. Bir daha mı yiyeceksin Toprak?
Şimdi yerim.
Ye bakalım. Acı biber challenge. <laughs>
Böyle de oldu. Bir tane karışık video oldu.
<laughs> Ya korkuyorum anne, korkuyorum.
Aynı yediğin mi o? Başka dene, başka dene.
Evet.
O çok acıydı çünkü. Kimileri çok zehir gibi acı, kimileri biraz daha tatlı acı böyle.
Bu da acı gibi gözüküyor.
Arkadaşlar bu biraz karışık video oldu.
Evet, karışık video oldu.
Bunun ortasından ısırayım da bayağı bir acı gelsin.
Isır bakayım.
Acı mı?
Biraz ekşi. Acı ama tadı kötü.
O demek ki acı değil demek ki. Bazıları tatlıydı çünkü biberlerin.
Aa, acısı da orada gelen geliyor.
Ya ne oldu? <laughs> Yaprak da suyunu çok sevdi yalnız arkadaşlar.
Dur ilk önce ben
İçiyor suyunu, sonra yanıyor, su içiyor. <laughs>
Arkadaşlar ne yapayım? Bir sürü 1000 tane suyu var galiba.
Öyle mi?
Bir damla, iki damla, üç damla, dört damla.
<laughs> Hadi bakalım vedalaşalım artık arkadaşlarımızla. Bir oyunumuzun daha sonuna geldik. Arkadaşlar ne yapsınlar? Videomuzu beğendiyseler, değil mi?
Ya bir tane tane.
Böyle video çekmemizi istiyorsanız arkadaşlar, videomuzun altına yorum yapmayı unutmayın.
Ya ama hiç abim yanmadı ki.
Kanalımıza abone olmayı.
Evet Yaprak.
Like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Hem videolarımı seviyorsanız bütün insanlar abone olsun, izlesin ve bana like atsınlar.
Evet bize. <laughs>
150 bin tane atsınlar.
Evet bize like atın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz.